Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya Rabbi, Ufuk kardeşimizi askere gönderme adına toplanmış bulunmaktayız. Askerlik deyince ecdadımızın geçmişte yaşamış olduğu o kötü savaş günlerini bizlere yaşatma. Şayet o günler geri gelecek olursa aynen ecdadımızın yaptığı gibi birlik, beraberlik ve iman dolu göğüslerimizle vatanını savunanlardan olabilmeyi cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi, ecdadımızın kanının son damlasına kadar verdiği mücadele neticesinde göklerimizde nazlı nazlı dalgalanıp bağımsızlığımızı simgeleyen ay yıldızlı al bayrağımızı hiç kimseye indirme fırsatı verme ya Rabbi. Yine kazanılan zaferler neticesinde minarelerimizden günde beş defa okunan, dünyanın dört bir tarafına yayılan ve gönüllerimizi coşturan ezan seslerimizi sen hiç kimseye susturma fırsatı verme. Rahat bir şekilde üzerinde dolaşabildiği kutsal değerleri koruyabilme, devam ettirebilme adına bugüne kadar asker ocağına gidip vazifesini yapan kardeşlerimiz, büyüklerimiz gibi bugün Ufuk kardeşimiz de aynı vazife için yola çıkmış durumda. Kardeşimize sen yol kolaylığı ihsan eyle.
Amin.
Hayırlısıyla gidebilmeyi, hayırlı insanlarla tanışıp hayırlı vazifeler yapabilmeyi ve hayırlısıyla sağ salim ailesine, anne babasına geri dönebilmeyi nasip eyle. Askerliğini hayırlısıyla bitirdikten sonra evliliği başta olmak üzere diğer güzel günlerini de anne babasına ve ailesine görmelerini nasip eyle. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab. Rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Hoş geç.
Allah yolunu açık etsin.
Hadi oğlum. Şey, Allah askerine şey yapsın hadi.
Sarılmayalım. Sarılma yok.
Atla. Abi bayağı sağlık. Baba tüfek patladı.